Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin.
Vel âkıbetu lil muttaqin.
Vel âkıbetu lil muttaqin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Ve lâ udvâne illâ alez-zâlimîn.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Birahmetike ya erhamer rahimin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Ve lâ udvâne illâ alez-zâlimîn.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Birahmetike ya erhamer rahimin.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Vessalâtu vesselamu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn.
Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim.
Wa'fu anna ya Kerim, wa'fu anna ya Rahim.
Ya Rab,
Ya Rab,
bugün kullarının arasında kardeşlerimiz var.
bugün kullarının arasında kardeşlerimiz var.
Hatim-i Şerif'e iştirak eylediler.
Hatim-i Şerif'e iştirak eylediler.
Hatim-i Şerif okudular ya Rabbim.
Hatim-i Şerif okudular ya Rabbim.
Üç Hatim-i Şerif de sana ayan ya Rabbim.
Üç hatim-i şerif de sana ayan ya Rabbim.
Ya Rabbim, okunan bu Hatim-i Şeriflerde olan eksikleri dergâh-ı izzetinde sen kabul eyle ya Rabbim.
Ya Rabbim, okunan bu hatim-i şeriflerde olan eksikleri dergâh-ı izzetinde sen kabul eyle ya Rabbi.
Eksikleri varsa sen tamamla Allah'ım.
Eksikleri varsa sen tamamla Allah'ım.
Ya Rabbim,
Ya Rabbim,
okunan bu hatim-i şeriflerden, İhlas-ı şeriflerden, tesbihatlardan, senin Şafi ismi tesbihatından doğan sevabı önce Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine ve dahi gelmiş geçmiş Adem aleyhisselam'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanına kadar gelen bütün peygamberlere ve dahi yeryüzünden duası kesilmiş salih mümin kullarına, bugün bu hatmi şerife katılan kardeşlerimizin geçmişlerine ve bu duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine hediye eyledik.
okunan bu hatim-i şeriflerden, İhlas-ı şeriflerden, tesbihatlardan, senin Şafi ismi tesbihatından doğan sevabı önce Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine ve dahi gelmiş geçmiş Adem Aleyhisselam'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanına kadar gelen bütün peygamberlere ve dahi yeryüzünden duası kesilmiş salih mümin kullarına, bu hatmi şerife katılan kardeşlerimizin geçmişlerine ve bu duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine hediye eyledik.
Sen taraflarını haberdar eyle Allah'ım.
Sen taraflarını haberdar eyle Allah.
Sen ki yerdeki karıncanın ayak sesini duyansın.
Sen ki yerdeki karıncanın ayak sesini duyansın.
Sen ki İbrahim'ini Nemrud'un ateşinde yakmadan çıkaransın Allah'ım.
Sen ki İbrahim'ini Nemrud'un ateşinde yakmadan çıkaransın Allah'ım.
Sen ki Yunus Aleyhisselam'ı denize düşmekten kurtarıp bir balığın karnında besleyip saklayansın Allah'ım.
Sen ki Yunus Aleyhisselam'ı denize düşmekten kurtarıp bir balığın karnında besleyip saklayansın Allah'ım.
Sen ki Adem Aleyhisselam ile Havva Aleyhisselam'ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dua ile aracılığıyla kavuşturansın Allah'ım.
Sen ki Adem Aleyhisselam ile Havva Aleyhisselam'ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dua ile aracılığıyla kavuşturansın Allah'ım.
Sen her şeye muktedirsin.
Sen her şeye muktedirsin.
Sen ne dilersen ne olur Allah'ım.
Ne dilersen olur Allah'ım.
Amentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu.
Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil hayrihi ve şerrihi minallahu teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu.
Bu ayete iman ettik ya Rabbim.
Bu ayete iman ettik ya Rabbim.
Sana iman ettik ya Rabbim.
Sana iman ettik ya Rabbim.
Bugün bu mübarek gecede tövbe istiğfar ediyoruz Allah'ım.
Bugün bu mübarek gecede tövbe istiğfar ediyoruz Allah'ım.
Bugüne kadar işlemiş olduğumuz bilerek veya bilmeyerek günahlarımız var Allah'ım.
Bugüne kadar işlemiş olduğumuz bilerek veya bilmeyerek günahlarımız var Allah'ım.
Bunların hepsinden pişmanız.
Bunların hepsinden pişmanız.
Sana tövbe ediyoruz ya Rabbim.
Sana tövbe ediyoruz ya Rabbim.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim ve etubu ileyh.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh.
Subhanallahi ve bihamdihi şükran lilhamdülillah diyoruz ya Rabbim.
Subhanallahi ve bihamdihi şükran elhamdülillah ya Rabbim.
Ya Rabbim bütün geçmiş günahlarımızdan bizi affı mağfiret eyle Allah'ım.
Ya Rabbim bütün geçmiş günahlarımızdan bizim affı mağfiret eyle Allah'ım.
Ya Rabbim buyuruyorsun ki yok mu benden beraat gecesinde dua isteyen?
Ya Rabbim buyuruyorsun ki yok mu benden beraat gecesinde dua isteyen, yok mu benden dertlerine şifa isteyen, yok mu benden dertlerine deva isteyen, yok mu benden borçlarını eda eylemek isteyen diye buyuruyorsun Allah'ım.
Yok mu benden dertlerine şifa isteyen? Yok mu benden dertlerine deva isteyen? Yok mu benden borçlarını eda eylemek isteyen diye buyuruyorsun Allah'ım. Bugün senden hastalarımıza şifalar istiyoruz ya Rabbim.
Bugün senden hastalarımıza şifalar istiyoruz ya Rabbim.
Dertlilerimize derman istiyoruz ya Rabbim.
Dertlilerimize derman istiyoruz ya Rabbim.
Borçlarımıza edalar eylemeni istiyoruz ya Rabbim.
Borçlarımıza edalar eylemeni istiyoruz ya Rabbim.
Ya Rabbim bugün sen merhamet sahibisin.
Ya Rabbim bugün sen merhamet sahibisin.
Merhametini istiyoruz Allah'ım.
Merhametini istiyoruz Allah'ım.
Rahmetini istiyoruz Allah'ım.
Rahmetini istiyoruz Allah'ım.
Bizi merhametinden, rahmetinden, mağfiretinden uzak eyleme Allah'ım.
Bizi merhametinden, rahmetinden, mağfiretinden uzak eyleme Allah'ım.
Ya Rab,
Ya Rab,
bu gecenin yüzü suyu hürmetine ellerini açmış, bu duaya iştirak eyleyen kardeşlerim var Allah'ım.
bu gecenin yüzü hürmetine ellerini açmış, bu duaya iştirak eyleyen kardeşlerim var Allah'ım.
Onların yüreğinden geçen, kalplerinden geçen dualar sana ayan Allah'ım.
Onların yüreğinden geçen, kalplerinden geçen dualar sana ayan Allah'ım.
Onların da dualarını dergahında kabul eyle ya Rabbim.
Onların da dualarını dergahında kabul eyle ya Rabbim.
Ya Rab, zaman zaman yüreğimizden geçip de dilimizle söyleyemediğimiz dualarımız var Allah'ım.
Ya Rab, zaman zaman yüreğimizden geçip de dilimizle söyleyemediğimiz dualarımız var Allah'ım.
Bu dualarımız da sana ayan ya Rabbim.
Bu dualarımız da sana ayan ya Rabbim.
Bu dualarımızı da dergahında kabul eyle Allah'ım.
Bu dualarımızı da dergahında kabul eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, Rahman ve Rahim olan sensin.
Ya Rabbel Alemin, Rahman ve Rahim olan sensin.
Sana inandık, iman ettik Allah'ım.
Sana inandık, iman ettik Allah'ım.
Gönderdiğin Kur'an'ı kabul eyledik ya Rabbim.
Gönderdiğin Kur'an'ı kabul eyledik ya Rabbim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i senin Habibin, senin Resulün olarak kabul eyledik ve onun sünnetine tabi olduk Allah'ım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i senin Habibin, senin Resulün olarak kabul eyledik ve onun sünnetine tabi olduk Allah'ım.
Ya Rabbim imanımızı her daim başucumuzda eyle ya Rabbim.
Ya Rabbim imanımızı her daim başucumuzda eyle ya Rabbim.
Ya Rabbim son nefesimize kadar imanımızı muhafaza eyle Allah'ım.
Ya Rabbim son nefesimize kadar imanımızı muhafaza eyle Allah'ım.
Ya Rabbim bugün bu duaya iştirak için bana dua eyle hocam diyen kulların var.
Ya Rabbim bugün bu duaya iştirak için bana dua eyle hocam diyen kulların var.
O kullarının da duaları sana ayan ya Rabbim.
O kullarının da duaları sana ayan ya Rabbim.
Onların da ne muradı varsa ver ya Rabbim.
Onların da ne muradı varsa ver ya Rabbim.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin sen merhamet sahibisin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin sen merhamet sahibisin.
Kulum sen bana gel, ben sana geleceğim diyorsun Allah'ım.
Sen bana gel, ben sana geleceğim diyorsun Allah'ım.
Bugün ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Bugün ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Senin kapına geldik Allah'ım.
Senin kapına geldik Allah'ım.
Bizi kapından dergahından kovma ya Rabbim.
Bizi kapından dergahından kovma ya Rabbim.
Ya Rabbel Alemin,
Ya Rabbel Alemin.
bizi sensiz bırakma.
Bizi sensiz bırakma.
Kalbimizi senin İslam şuurunla doldur Allah'ım.
Kalbimizi senin İslam şuurunla doldur Allah'ım.
İslam'ı kalbimize yerleştir Allah'ım.
İslam'ı kalbimize yerleştir Allah'ım.
Şeytanın nefsimizi eline geçirmesini, şeytanın tuzaklarına ve hilelerine düşürme bizi Allah'ım.
Şeytanın nefsimizi eline geçirmesini, şeytanın tuzaklarına ve hilelerine düşürme bizi Allah'ım.
Ya Rabbim,
Ya Rabbim,
cehennem azabı çetin ve ağır ya Rabbim.
cehennem azabı çetin ağır ya Rabbim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cehennemi anlattı ya Rabbim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cehennemi anlattı ya Rabbim.
Cehennem narına bizi yakma Allah'ım.
Cehennem narına bizi yakma.
Ya Rabbim, cehennem narına bizi yakma.
Ya Rabbim, cehennem narına bizi yakma.
Cehennem narına bizi yakma Allah'ım.
Cehennem narına bizi yakma Allah'ım.
Cehennem azaplarından bizi muhafaza eyle ya Rabbim.
Cehennem azaplarından bizi muhafaza eyle ya Rabbim.
Ya Rabbel Alemin, cennetine girmeyi bizlere nasip eyle.
Ya Rabbel Alemin, cennetine girmeyi bizlere nasip eyle.
Ya Rabbim, mahşer gününde, nizam terazisinde herkesin amel defteri dağıtılacak.
Ya Rabbi, mahşer gününde, nizam terazisinde herkesin amel defteri dağıtılacak, alem amel defteriyle hesaba çekilecek Allah'ım.
Alem amel defteriyle hesaba çekilecek Allah'ım. Orada zerre kadar iyiliğimiz varsa o iyiliğin hatırına, yapmış olduğumuz bütün sevapların hatırına günahlarımızı hafiflet Allah'ım.
Orada zerre kadar iyiliğimiz varsa o iyiliğin hatırına, yapmış olduğumuz bütün sevapların hatırına günahlarımızı hafiflet Allah'ım.
O nizam terazisinden defterini sağ elinden alıp da cehenneme değil cenneti alaya girecek kullarından eyle ya Rabbim.
O nizam terazisinden defterini sağ elinden alıp da cehenneme değil, cenneti alaya girecek kullarından eyle ya Rabbim.
Ya Rabbim, ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı ol.
Ya Rabbim, ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı ol.
Ya Rabbim, hanelerimize mutluluklar ihsan eyle.
Ya Rabbim, hanelerimize mutluluklar ihsan eyle.
Ya Rabbim, evlatlarımızı Kur'an ile, sünnet ile, senin sevgin ile tanıştır Allah'ım.
Ya Rabbim, evlatlarımızı Kur'an ile, sünnet ile, senin sevgin ile tanıştır Allah'ım.
Namazla tanıştır Allah'ım.
Namazla tanıştır Allah'ım.
Son nefesimize kadar seni anan kullardan eyle Allah'ım.
Son nefesimize kadar seni anan kullardan eyle Allah'ım.
Ya Rabbim, Ya Rabbim, evin şu an kapalı bize.
Ya Rabbim, Ya Rabbim, evin şu an kapalı bize.
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, Kabe'ye tekrar gelmeyi ve orada tavafları tekrar bize nasip eyle Allah'ım.
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, Kabe'ye tekrar gelmeyi ve orada tavafları tekrar bize nasip eyle Allah'ım.
Beytinde ibadet etmeyi müminlere nasip eyle Allah'ım.
Beytinde ibadet etmeyi müminlere nasip eyle Allah'ım.
Ya Rab, camilerimiz kapandı sana ayan.
Ya Rab, camilerimiz kapandı sana ayan.
Allah'ım, Ya Rabbim, Ya Rabbim camilerimizi aç.
Allah'ım, Ya Rabbim, Ya Rabbim camilerimizi aç.
Ya Rabbim ezan seslerimizi dindirme.
Ya Rabbim ezan seslerimizi dindirme.
Ya Rabbim pişmanız.
Ya Rabbim pişmanız.
Ya Rabbim bizi imtihan eyliyorsun.
Ya Rabbim bizi imtihan ediyorsun.
Ya Rabbim bu imtihanı layıkıyla veremiyoruz Allah'ım.
Ya Rabbim bu imtihanı layıkıyla veremiyoruz Allah'ım.
Bizi bu dertlerden, bu musibetlerden kurtar Allah.
Bizi dertlerden kurtar Allah.
Ya Rabbim, Ya Rabbim bu yaşlı gözlerle buruk bir şekilde sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Ya Rabbim, Ya Rabbim bu yaşlı gözlerle buruk bir şekilde sana yalvarıyoruz Allah'ım bizi bırakma.
Allah'ım bizi sensiz bırakma. Bizi senin dergahından ayırma.
Bizi senin dergahından ayırma.
Bizi Kur'an'dan ayırma.
Bizi Kur'an'dan ayırma.
Bizi namazdan, sünnetten uzak eyleme Allah'ım.
Bizi namazdan, sünnetten uzak eyleme Allah'ım.
Ya Rabbim, Ya Rabbim bugün bu gecede duası kabul olacak kullarının duası arasında bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbim.
Ya Rabbim, bu gecede duası kullarının duası arasında bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Ya Rabbim, biz sana layık kul olmaktan uzak kalmışız ya Rabbim.
Ya Rabbim, biz sana layık olmaktan kalmışız ya Rabbim.
Biz sünnete, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet olamıyoruz Allah'ım.
Biz sünnete, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet olamıyoruz Allah'ım.
İslam'ı kalbimize yerleştir Allah'ım.
İslam'ı kalbimize yerleştir Allah'ım.
Bizi bu gece duası kabul olanlardan eyle Allah'ım.
Bizi bu gece duası kabul olanlardan eyle Allah'ım.
Ya Rabbim, dosdoğru namazını kılanlardan eyle bizi Allah'ım.
Ya Rabbim, dosdoğru namazını kılanlardan eyle bizi Allah'ım.
Ya Rab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bu yanıya ecdadımız bizlere Kur'an'ı, sünneti nakleyledi, anlattılar ya Rabbim, öğrettiler ya Rabbim.
Ya Rab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bu yanıya ecdadımız bizlere Kur'an'ı, sünneti nakleyledi, anlattılar ya Rabbim, öğrettiler ya Rabbim.
Bizlere de evlatlarımıza Kur'an'ı öğretmeyi, namazı öğretmeyi, sünneti öğretmeyi ve evlatlarımızın da namaz ile haşir naşir olmasını nasip eyle ya Rabbim.
Bizlere de evlatlarımıza Kur'an'ı öğretmeyi, namazı öğretmeyi, sünneti öğretmeyi ve evlatlarımızın da namaz ile haşir neşir olmasını nasip eyle ya Rabbim.
Ya Rab, mahşer günü, mahşer günü bizi boynu küçük bırakma.
Ya Rab, mahşer günü, mahşer günü bizi küçük bırakma.
Bizi o gün Resul-i Kibriya'nın sancağı ve bayrağı altında eyle Allah'ım.
Bizi o gün Resul-i Kibriya'nın bayrağı altında eyle Allah'ım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine layık olan kullardan eyle Allah'ım.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine layık kullardan eyle Allah'ım.
Resulullah'ın bayrağından uzak eyleme Allah'ım.
Resulullah'ın bayrağından uzak eyleme Allah'ım.
Ya Rab,
Ya Rab,
Sırat köprüsünden geçmek zor.
Sırat köprüsünden geçmek zor.
Biliyoruz.
Biliyoruz.
Müslümanlara geniş bir yol olacak.
Müslümanlara geniş bir yol olacak.
Akıbeti hayır olanlara geniş bir yol olacak orası.
Akıbeti hayırlı olanlara geniş bir yol olacak burası.
Akıbeti kötü olanlara kıldan ince, kılıçtan keskin olacak ya Rabbim.
Akıbeti kötü olanlara kıldan ince, keskin olacak ya Rabbim, buna iman ettik, inandık Allah'ım.
Buna iman ettik, inandık Allah'ım. Ya Rabbim, Sırat köprüsünden geçerken yolumuzu düz eyle.
Ya Rabbim, Sırat köprüsünden geçerken yolumuzu düz eyle.
Sırat köprüsünden geçerken cehennem narına düşürme bizi Allah'ım.
Sırat köprüsünden geçerken cehennem narına düşürme bizi Allah'ım.
Cehennem narına düşenlerden eyleme bizi Allah'ım.
Cehennem narına düşenlerden eyleme bizi Allah'ım.
Cehennem narına düşenlerden bizi eyleme ya Rabbi.
Cehennem narına düşenlerden bizi eyleme ya Rabbi.
Ya Rabbim, kapına geldik.
Ya Rabbim, kapına gel.
Senden aman dileniyoruz Allah'ım.
Senden aman dileniyoruz Allah'ım.
Senden merhamet dileniyoruz Allah'ım.
Senden merhamet dileniyoruz Allah'ım.
Sen merhamet sahibisin Allah'ım.
Sen merhamet sahibisin Allah'ım.
Merhameti seviyorsun ya Rabbim.
Merhameti seviyorsun ya Rabbim.
Bize merhamet eyle. Ya Rabbim, kapına geldik.
Kapına
Senden aman dileniyoruz Allah'ım.
Senden aman dileniyoruz Allah'ım.
Senden merhamet dileniyoruz Allah'ım.
Senden merhamet dileniyoruz Allah'ım.
Sen merhamet sahibisin Allah'ım.
Sen merhamet sahibisin Allah'ım.
Merhameti seviyorsun ya Rabbim.
Merhameti seviyorsun ya Rabbim.
Bize merhamet eyle Allah'ım.
Bize merhamet eyle Allah'ım.
Şafi isminle, Şafi isminle bizlere şifalar ihsan eyle Allah'ım.
Şafi isminle, Şafi isminle bizlere şifalar ihsan eyle Allah'ım.
Ya Rabbim, vatanımızı, milletimizi, devletimizi, bayrağımızı muhafaza eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi, devletimizi, bayrağımızı muhafaza eyle Allah'ım.
Bugün canla başla siperhane bir şekilde sağlık görevlilerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz ve orada sağlık için hizmet eden personel kardeşlerimize Şafi isminle şifalar ihsan eyle ya Rabbim.
Bugün canla başla siperhane bir şekilde sağlık görevlilerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz ve orada sağlık için hizmet eden personel kardeşlerimize Şafi isminle şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Bizlere vermiş olduğun bu musibeti üzerimizden al ya Rabbim.
Bizlere vermiş olduğun bu musibeti üzerimizden al ya Rabbi.
Nasıl ki Yunus Aleyhisselam'ın kavminin duasını kabul ettiysen, bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbim.
Nasıl ki Yunus Aleyhisselam'ın kavminin duasını kabul ettiysen, bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Bizim de üzerimizden bu virüs belasını al Allah'ım.
Bizim de üzerimizden bu virüs belasını al Allah'ım.
Bizi bu virüsle imtihan eyleme ya Rabbim.
Bizi bu virüsle imtihan eyleme ya Rabbi.
Bizi bu sokağa çıkma, herkesin birbirinden uzak kaçtığı bir anda ruhumuzu teslim alma Allah'ım.
Bizi bu sokağa çıkma, herkesin birbirinden uzak kaçtığı bir anda ruhumuzu teslim alma Allah'ım.
Bizi, ölümüzü arkamızdan dua edemeyecek, safımızda namaz kılamayacak kulların olmadığı bir zamanda bizi ölümle tanıştırma Allah'ım.
Bizi, ölümümüzü arkamızdan dua edemeyecek, safımızda namaz kılamayacak kulların olmadığı bir zamanda bizi ölümle tanıştırma Allah'ım.
Ya Rabbim buyuruyorsun ki, ben her beraat gecesi kullarımın o yıl içerisinde kazanacakları nafakayı tayin ediyorum.
Ya Rabbi buyuruyorsun ki ben her beraat gecesi kullarımın o yıl içerisinde kazanacakları nafakayı tayin ediyorum.
Edinecekleri mülkleri tayin ediyorum.
Edinecekleri mülkleri tayin ediyorum.
Yapacakları kazançları tayin ediyorum diyorsun ya Rabbim.
Yapacakları kazançları tayin ediyorum diyorsun ya Rabbim.
Azrail Aleyhisselam'a ben bu gece bu sene içerisinde öleceklerin isim listesini veriyorsun ya Rabbim.
Azrail Aleyhisselam'a ben bu gece bu sene içerisinde öleceklerin isim listesini veriyorsun ya Rabbim.
Ya Rab, önümüzdeki seneyi bize helal rızıklarla nasiplendir ya Rabbim.
Ya Rab, önümüzdeki seneyi bize helal rızıklarla nasiplendir ya Rabbim.
Kaldıramayacağımız imtihanlarla bizi bir dahaki berat gecesine kadar imtihan eyleme Allah'ım.
Kaldıramayacağımız imtihanlarla bizi bir dahaki beraat gecesine kadar imtihan eyleme Allah'ım.
Ya Rab, eğer ki Azrail'in listesinde bu sene canımızı almak varsa, her şey sendendir ya Rabbim.
Ya Rab, eğer ki Azrail'in listesinde bu sene canımızı almak varsa, her şey sendendir ya Rabbim.
Sen ne takdiri buyurursan odur ya Rabbim.
Sen ne takdir buyurursan odur ya Rabbim.
Eğer ki o listede ismimiz varsa ya Rabbim, bizi son nefesimizde akıbeti hayır olanlardan, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çenemizi kapayanlardan eyle Allah'ım.
Eğer ki o listede ismimiz varsa ya Rabbim bizi son nefesimizde akıbeti hayır olanlardan. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çenemizi kapayanlardan eyle Allah'ım.
Huzuruna günahlarından arınmış tertemiz bir şekilde çıkmayı nasip eyle ya Rabbim.
Huzuruna günahlarından arınmış tertemiz bir şekilde çıkmayı nasip eyle ya Rabbim.
Ya Rab, her şeye muktadir olan sensin.
Ya Rab, her şeye muktedir olan sensin.
Bugün bütün dualar senin için ya Rabbim.
Bugün bütün dualar senin için ya Rabbim.
Bugün bütün Kur'anlar senin için ya Rabbim.
Bugün bütün Kur'anlar senin için ya Rabbim.
Bugün bütün tesbihatlar senin için ya Rabbim.
Bugün bütün tesbihatlar senin için ya Rabbim.
Okunan Kur'an-ı Kerimleri, minarelerden yapılan, minarelerden ezan arkasında yapılan duaları kabul eyle ya Rabbim.
Okunan Kur'an-ı Kerimleri, minarelerden yapılan, minarelerden ezan arkasında yapılan duaları kabul eyle ya Rabbim.
Bizim de bu dualardan biri kabul olmuşsa onun yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine, Huzurunda makbul olan salih kullarının yüzüsü hürmetine bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbim.
Bizim de bu dualardan biri kabul olmuşsa onun yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu Huzurunda makbul olan salih kullarının yüzü hürmetine bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ve selamun alel murselin.
Selamun alel murselin.
Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Ve adkhilnel cennete ma'al ebrar.
Ve adkhilnel cennete ma'al ebrar.
Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Rabbena ighfir li ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim.
Ve'fu anna ya kerim, anna ya rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illa ente subhanek.
La ilahe illa ente subhanek.
İnni kuntu minez zalimin.
İnni kuntu minez-zalimin.
Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana.
Ve'fu anna veğfir lena varhamna ente mevlana.
Fensurna alel kavmil kafirin.
Fansurna alel kavmil kafirin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı katında kabul eyle.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı katında kabul eyle.
İbadetlerimizi makbul eyle.
İbadetlerimizi makbul eyle.
Geleceğimizi hayır eyle Allah'ım.
Geleceğimizi hayır eyle Allah'ım.
Geleceğimizde şer varsa şerri de hayra çevir ve öyle bize nasip eyle Allah'ım.
Geleceğimizde şer varsa şerri de hayra çevir ve öyle bize nasip eyle Allah'ım.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.